Mafya'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat ve bugün sizler Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda e, Bedirhan, e, Adil ve Hamza var her zamanki gibi. E, gaza geldim arkadaşlar bugün ve yarın sizler için bir e, bilgisayarda bir Survival Games videosu çekmeyi düşünüyorum ya da Skywars, e, belli değil. E, ama yarın e, büyük genellikle çekeceğim arkadaşlar. Bugün bu akşam e, videoyu atmayı düşünüyorum ki e, sonradan şey yapalım.
Biri daha video çekiyor.
Aa, birisi daha videodaymış. Asfalt Fatih. Mavi tabanca. Tabancaya abone ol diyeyim buradan.
Arkadaşlar öbür oyunda Süpermen Serhat ile doksan dokuz Emre vardı. Bize Mavi Tabanca'ya abone olacağız dediler.
Tamam, merhaba işte. Kabul etmeyin.
Onlara buradan selam söylüyoruz. Ben Adil onlarla konuşuyorduk. Buradan onlara selam söylüyoruz.
Aynen selam söylüyoruz buradan onlara. Ben onlarla birlikte oynamadım ama ee, e, çıkartma şansım yok demeyelim de.
Ben Adil oynamış.
Ben de yoktum orada.
Ee, ben Hamza yoktuk, o ikisi oynamış ama biz yanlarındaydık, gördüm kim kimdiler.
Ben de öldüm Adil'le Emre.
Ee, doksan dokuz Emre miydi? Aynen. Ee, ve e, süper
Başlıyor.
Ben Serhat.
neydi? Süpermen Serhat. O yanlış tarafa gitti. Yani bir şey olmaz, rotayı alayım. Ee, onlara dediğim gibi selam söylüyorum buradan.
Durumum iyi.
Ben de taş kılıç.
Ben
Bende taş kılıçla demir balta.
ben e, İsmet Egen rotasına gideyim.
Hadi köşeye toplan, köşeye toplan.
Ben öldüm.
Öldü.
Nasıl öldü?
Ölmedim ben. Durdum.
Oyunu Adil'in dedi. Ee, ara sıra böyle e, biliyorsunuz ki videolarımızı, eğer bütün videolarımızı izlediyseniz Adil'in Adil'in veya Hamza'nın genellikle öyle şeyler oluyor.
Hamza gel bir yana toplanalım. Asfalt Şah'ı öldüren Berat.
Hı?
Öldüren Asfalt Şah'ı.
Aslan Fatih.
Asfalt Fatih.
E işte.
Haha. Neredesiniz?
Sen bilirsin valla. Öldürme bence ya.
Bence de öldürmem yazıktır.
Ee, kanalımıza abone olsun buradan.
Neredesiniz?
E, eğer kanalımıza abone olduysan Fatih, e, Asfalt Fatih sana selam söylüyorum.
Olursa selam söylüyorum.
Ee, eğer abone olduysan kanalınızı, kanalınızı beğendiysen e, lütfen arkadaşlarını da çağır. E, yani sana buradan öyle söylüyorum. Lütfen e, lütfen de diyorum hatta arkadaşlarını çağır ki e,
Arkadaşlar yorum ya yapın, istediğinizi yaparız yani.
aynen ne istiyorsan size e, çekebiliriz.
Onda sorun yok.
Onda sorunumuz, hiçbir sıkıntımız yok.
Sıkıntı yok. Hamza gel yanıma.
Gördüm orada.
Gel birlikte gidelim ortaya.
E, bilgisayar değil de telefonda e, her
Abi hiçbir şey yok.
Kanka ortaya gidelim.
şey e, yani e, telefon dünyası bizden sorulur arkadaşlar.
Orada.
Onun için istediğiniz her türlü videoyu e, söylerseniz biz çekebiliriz.
Aa, tamam.
Hamza gel bu chest'e gir.
Tamam, ben aldım rotayı.
Hamza. Gel bak bu chest'e gir, tamam.
Gidiyorum.
Tamam gördüm.
Tamamdır. Ben şimdi bir şey bulduk.
Biraz hastalandım ben arkadaşlar, onun için kusura bakmayın. Ee, oturuş şeklimi düzelttim. Şimdi ee, hemen gidiyorum buraya.
Bak, Berat ortaya gel Allah'ın. Berat.
Bekleyin oğlum, siz ortayı alın, ben e, rotayı kekliyorum.
Almışım.
Almış. Ay biri vuruyor.
Dalın ona.
Gizli adam var. Yemin görünmez adam. Yemin ederim.
Kaç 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 kaç.
Hamza ortadan ayrıl. Ya bu.
Ay Ve biri
Emin misiniz?
Vuruyor vuruyor.
vurdu. Yemin bana vurdu.
Ya.
Hem de gizli.
Eyvallah vuruyor.
Hayalet. Vurdu vurdu vurdu, Hamza'yı öldürüyor.
Ana, gel lan.
Hamza öldü.
Hamza da öldü arkadaşlar.
Allah öldüm ya.
Ee, bu görmez
Berat yardım Berat.
Bunu, bunları daha deneyeyim.
adamların buradan söylüyorum. Sizin ananızı sikeceğim bir gün sizin o ee, sinirlendim aga ee, ananızı tövbe bismillah.
Bu ne ya?
Ay telefon dondu.
Ee, şu an ben tek kaldım arkadaşlar ve ee, inşallah videoyu çıkartırım.
Bir şey yapalım. Daha bitti.
Arkadaşlar ben buradan o görünmeyen adamların anasını sikeyim ya.
Aynen.
Yeter artık ha, buramıza geldi yani ya.
Tamam Bedirhan. Ee,
Tövbe ya. Arkadaşlar birden ağzımızdan küfürler çıktı, özür diliyorum ama bu kadar olmaz yani.
yani dörtten bu kadar da olmaz.
Biliyorsunuz yani ya.
Beni öldürmezse iyi videoyu çıkartabilirim inşallah.
Ya bak ya böyle bir şey olmaz ya.
Go all yüz yirmi üç. Go all yüz yirmi üç. Ee, raport edebilir miyiz onu acaba? Ee, raport
Bu videoyu atmak istiyoruz ya.
Go all
Ben de oyundayım, sen nerede?
yüz yirmi üç. Öldü. Yemin ederim öldü. Öldü. Yusuf Baba otuz altı.
E Berat bari sen al oyunu ya.
Sana buradan. Aynen. Sa Yusuf Baba e, kanalımıza abone e, olmanı şu an buradan söylüyorum sana. E, Yusuf e, Babu ha, şekeri aldın. Abone olursan Mavi Tabanca sevinirim. Mavi tabancaya sevinirim. Bir daha
Ben buradayım artık.
Ya sen burada değilsin.
Ee, şimdi o ek öldü.
Ben buradayım.
İnşallah ben alırım ee, oyunu ve bu videoyu çıkarttım arkadaşlar. Ee, bu, bu ilk denememiz. Ee, bu e, hacker yüzünden de çok sinirlendim. Bir an e, videoyu çıkartamayacağım sandım. Ama Yusuf Babu e, olduğu için bu videoyu çıkartacağımı düşünüyorum şimdiden.
Dur.
Ve evet, videoyu çıkarttım.
Hadi arkadaşlar edin.
Bir, iki,
Abone olsunlar. Arkadaşlar abone sayımız malum sekiz. İnşallah artar yani.
Aynen. sekiz abonemiz tek var.
yoksun.
İnşallah artar.
Hadi söyle Mavi Tabanca abone.
Oğlum söyle yarın oğlum.
Aynen lobidekilerine söyleyin siz ki abone olsunlar.
Mavi tabanca abinin. Ay abi burada.
He.
Onlarda kalın.
T R var. Ona söyleyin Mavi Tabanca abone olur musun? Güzel tatlı bir dille söyleyin.
Aynen.
Kaba bir dille değil.
Kimse bize kin beslemez.
Evet.
Ee, arka müzik, arka müzik vermeye de çalışıyorum arkadaşlar.
Geldim ben burada.
Ee, eğer ver, verirsem arka müzik e, tabii ki de e, en sevdiğim şarkılardan biri olan Oriental Boys'i vereceğim ama e, şey türünde e, şarkı türü değil de e, şey olmuş, düzenlenmiş, sadece müziğini yapacağım. Arka müzikte her zaman o çalacak. Eğer intromuz olursa da yeniden e, arka müzikte onu vereceğiz. Introlu bir şey yapmıştık ama videoda e, biliyorsunuz ki atıldı video şey olmuştu.
Her boşu boşuna her gün yazıyor.
E, şu an bir üstüme bir ağırlık çöktü arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Ama oynayamıyorum.
Hadi sen neredesin?
üç kişi daha kaldı. Siz lobide takılın, ben e, oyunu inşallah kazanırım.
Kazanırlar.
Biliyorsunuz arkadaşlar biz kazanmadığımız kaz
Emin miyiz? Emin miyiz o şey, o
belki de sizden tek görünmüyordu. Olamaz mı?
olabilir valla. Kimdi dedin o adam?
Şöyle. Gogo bilmiyorum. Kaç öyle bir şeyler.
Kim geldi dedi.
Gogo Gökhan falan isminin Gogo falan takıyorlar olabilir. Ama belki Yusuf Yusuf Babu da şey olabilir yani. Ee, hack.
Ha.
Görünmez olabilir. Ah, adam var burada. Ne adamın ismi görünmedi, ben yanına geldim. Adam göründü. Adamın ismi resmen görünmüyor. Nereye gittin lan sen? Oğlum adam bir anda kayboldu.
Aferin Hamza.
Adam bir anda kayboldu. Adam bir anda kayboldu. Oğlum adam kayboldu.
Nasıl?
Adamın ismi de zaten görünmüyor. Oğlum suyun altında harbiden kalırsın.
Oturmuş mu?
Harbiden şey olur mu? Acayip küfür edeyim. Oğlum adam bir anda kayboldu ya.
Böyle benim hiç İngiliz falan yok. Ne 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 görmüşler.
Adam buraya mı girdi acaba?
P C O B
Hadi Berat'cığım sen de umudumuz.
O her şeyi görmüş.
Bu adamı kesseydim de yaşamam bir kalacaktım ama ee, adam görünmüyor. Ne yapalım, biz bekleriz. Herhalde Gogo e, hack çıktı. E, biliyorsunuz ki önceden e, Life S G'de e, adam, adamlara eğer elenenlere önceden şey yapıyorlar, sayıyorlar. Hmm, öyle yazıyor. Herhalde Yusuf Babu e, önceden ölmüş. E, eğer bu videoyu izliyorsan Yusuf, e, senin ismin çıktığı için buradan teşekkür ediyorum.
Hani nasıl ölmedi? Zone seksen beş. Yalan sen.
Gerçekten çok saçma konuşmaya başladım.
Aziz diye biri burada. Mavi Ben de abone olayım.
Adam avuçla daldı oğlum resmen bana. Oğlum öldüm. Bedirhan öldüm. Yo yo ben ölümsüzüm.
Yemin
Ben ölümsüzüm. Hadi ulan ben ölümsüzüm.
Ne diyorsun, öldürmedim.
Tövbe estağfurullah.
Oyunda oğlum oyunda. Ve kestim arkadaşlar düşünüyorum.
Oley.
Ee, o videoyu çıkarttım. Hacklere karşı ve hack, e, hacklerin şey olduğunu size göre, hack'in oyundan çıktığını size göre.
He? Çocuğa dedim mavi tabanca abone olmuş musunuz? Yazdı seve seve.
Gerçekten mi?
Yemin ederim.
Ee, eğer ona yo yo şeyin ismi adamı
Aziz.
Aziz.
Aziz. Aziz'e de buradan selam söylüyorum arkadaşlar. Ee, biraz konuşacağım. Ee, dediğim gibi e, yarın e, sizlere bir video, Aziz'e de selamlar.
Aziz'e seve.
Ee, söyledim zaten. Ee, yarın bir video.
Dedi bekle şimdi abone olayım.
Kim?
Tamam.
Aziz mi?
Maşallah.
Mi?
He Aziz.
İnşallah abone yükselir. Bir.
İnşallah abone sayımız yükselir.
Çocuk resmen iki dakikada de, hemen dedi abone olacağım. İşte böylelerini seviyoruz arkadaşlar.
Böylelerini çok seviyoruz biz arkadaşlar. Ee, aynen Aziz, sana buradan selam söylüyoruz.
Elleri dert görmesin. Selam söylüyor. Ben çok güzel abone.
Ee, inşallah e, kanalımızı beğenirsin.
Valla ben de bilmiyorum.
Ee,
Bekle şimdi abone oluyorum. <laughs> Evet.
Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar.
e,
Hoşça kalın.
Bedirhan da çıktı. Şöyle bir Lifeboat'un e, görünümü göstereyim size arkadaşlar. E, böyle veda etmek istedim.
Mavi tabanca abone olun bana.
E, size yarın bir video çekeceğim ama ne zaman gelir onu bilmiyorum. E, e, izlediğim kanalları da e, söylemek istiyorum hemen arkadaşlar. E, tabii ki en başta Ruling Game e, olmazsa olmazımız e, T T O Türkçe takıntılı oyuncu arkadaşlar. Ki de ve e, bizim aramızdan çıkan birisi, e, son oyuncuda video çeken birisi e, Eko arkadaşlar. Reis Game'e Reis Game'e abone olursanız e, çok sevinirim buradan. E, Eko'ya e, kendisi e, şey video çekme sanırım derken de da, e, oynardı hep.
O
Hala da
Aziz deli oldum.
oldum yazı.
O
son oyuncuda son oyuncuda oynuyor ve video çekiyor. E, on, sana bir e, eğer şey yaparsanız çok sevinirim.
Aziz nerede bir görem.
Ona da bir premium hesap vermeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Abi neredesin?
Ee, eğer çekebilirse M C S G'de ona bir premium hesap verebilirim. Dediğim gibi size Survival Games videosu gelecek. İstiyorsanız bu Survival Games videolarını e, benden fazla istemeyin arkadaşlar. E, bilgisayarda ben de çekebilirim. Ben de çok iyi. E, Eko'nun abone olursanız sevinirim Reis Game'e.
Abi neredesin? Ha gördüm.
Eğer gerçekten çok iyi bir P V P kanalı, bilgisayarda şey yapmak için yeni bir YouTuber doğuyor yani.
Aman ne biçim şeyler. Hah.
Ee, ona abone olursanız sevinirim. Ee, çok konuştum bir videoda arkadaşlar.
Ama dark gibi ya.
Ee, bir dahaki video ne yazacaktım ben ya? Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.